Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Dil Bilgisi kampına devam ediyoruz. yirminci videodayız artık. Aman yarabbim, sözcük türlerinin sonuna geldik. Artık ne göreceğiz? Hemen isterseniz yavaş yavaş sayfaları şöyle bir hiç uzatmadan bir geçeyim. Ne göreceğiz, ne yapacağız? İçerikle ilgili hemen tüyolar gelsin. Evet, Dil Bilgisi kampının yirminci videosundayız arkadaşlar. Aman dikkat, önemlidir. Yavaş yavaş daha da önemli konulara doğru gidiyoruz. Şimdiki konumuz nedir? Çatı ve kip tabii ki. Eylemde çatı önemlidir. Genelde öğrencilerin sıkıntı yaşadığı, tehlikeli gördüğü bir konudur. Genelde zorlandığı bir konudur. Kipte ise böyle basit bir birleşik zamanı zaman zaman karıştırır öğrenci. E doğal olarak sıkıntılı olunan iki konu gibi sanki. Şimdi gelin isterseniz bu iki konunun hakkını bir verelim. Şöyle adam akıllı bir işleyelim bakalım neler çıkacak. Hemen devam edelim. Ne diyor ilk uygulamamızda? Güzel bir özetle başlayacağız ilk uygulamamıza. Aşağıdaki cümlelerin öznesine ve nesnesine göre çatılarını söyleyiniz demişiz. Önce öznesine göre inceleyelim. Sonra nesnesine göre inceleyelim ama öznesine göre çatı dediğimiz zaman aklımıza ne gelecek? Önce onu bir halletmemiz lazım. Öznesine göre çatı dediğim zaman arkadaşlar lütfen dikkat. Etkeni hatırlayacaksınız. Edilgeni hatırlayacaksınız. Etken çatı, edilgen çatı. Dönüşlüyü hatırlayacaksınız. Haydi dalma ve işteşi hatırlayacaksınız. Tam dört tane çatı aklımıza, dört tane başlık aklımıza gelecek. Etken dediğimiz şeyi çok iyi biliyorsunuz. İşi yapanın belli olduğu. Yani öznenin belli olduğu eylemdi, çatıydı. Bu tamam. Edilgende adı üzerindeydi. Birileri tarafından ediliyor olması, yani yapılıyor olması şarttı. L ve N eki olacaktı. O da adında gizliydi. Bakın dikkat. L ve N eki adında gizliydi. Önce bu eklerden birini bulacağız. L ya da N mutlaka olacak. Ardından birileri tarafından yapılma anlamı var mı ona bakacaktık. Aman dikkat. Dönüşlüde de yine N ve N eki arkadaşlar. Lütfen dikkat. Ekleri aynıydı. Edilgenle dönüşlünün ekleri aynı. Farkı şu. Dönüşlüde işi yapan belliydi arkadaşlar. Edilgende işi yapan belli değil. Birileri tarafından anlamı vardı. Burada böyle bir artistlik var. Burada böyle bir ayrıntı var. Aman dikkat. İşteşte ise bakın dikkat. Ş eki olacak. Adında iki kere geçiyor. Yani unutma ihtimalin yok. Ş eki olacak. Birlikte ya da karşılıklı yapılma anlamı mutlaka taşıyacak. Unutma. Eki göreceğiz önce şu üçünde. Diğerinde zaten ek yok. Önce bu üçünde ek bulunacak. Sonrasındaysa İşi yapan belli mi değil mi? Birlikte mi karşılıklı mı? Bunlara bakacağız. Tamam. Öznesine göre çatı tamamdır. Geldik nesnesine göre çatıya. Nesnesine göre çatıya baktığımız zamansa geçişli var. G nokta siz yazayım geçiş size. Ettirgen var. Bu başlıklar yer alıyor. Bir de oldurgan var. Neyse. Şimdi karaladım dikkat ederseniz son iki başlığı çünkü çok önemli değil. Şimdi biz daha çok geçişli mi geçişsiz mi başlığı etrafında döneceğiz. Soruları genelde bu iki başlık etrafında çözeceğiz. Ne yapıyoruz? Nesne alabiliyorsa geçişli, alamıyorsa geçişsizdi. Tanımı buydu. Ama biz bu tanıma aykırı güzel bir taktik bulmuştuk. Neydi hocam o taktiğimiz? Onu getirecektik. Geldi. Onu geldi. Bakın olmuyor. Doğal olarak geçişsiz. Bitirdi. Onu bitirdi. Oluyor geçişli gibi. Tamam. Eylemin başına onu getireceğiz. Oluyorsa geçişli, olmuyorsa geçişsiz diyeceğiz ve geçeceğiz.
Ekstra bir soru gelirse. Hocam ettirgen mi oldurgan mı diye bir soru gelirse de bu sefer neye bakacağız hocam? Önce köküne, sonra kelimenin ek almış haline onu getireceğiz. Eğer her ikisine de onu oluyorsa artı artı ise ettirgen. Eğer köküne olmuyor da sonrasına oluyorsa nasıl yani hocam? Mesela güldürdü gelsin. Güldürdü örneğini sordu diyelim. Onu gülmek olmaz ama onu güldürmek olur. Yani eksi artıysa ona oldurgan diyoruz. Ya da taşıttı mesela, bakın dikkat. Taşıttı, götürttü anlamında dikkat. Onu taşımak olur. Onu taşıtmak olur. Yani artı artıysa ettirgen, eksi artıysa oldurgan. Ama daha da önemlisi, daha da kısa yolu, birilerine yaptırma anlamı varsa taşıttı, getirdi, götürdü vesaire, ona biz direkt olarak ettirgen diyorduk biliyorsunuz. Tamam. Gayet net. Bakın öznesine göre neye bakacağımız belli. Nesnesine göre de neye bakacağımız belli. E o zaman haydi o zaman cümleleri yavaş yavaş bir incelemeye başlayalım. Şu kalemimizi de bir değiştirelim. Harika. Haydi başlıyoruz. Ne diyor? Birden kayboldu biz onu arıyorken. Şimdi hocam arıyorkene gitmeyeceğiz. Neden? Çünkü yüklemimiz bu değil. Yani illa sonda yüklem bulacağım. Hemen başına bir şey getireceğim. Böyle bir şey yok. Bakın dikkat, devrik bir cümleyle başlamışız. Aman uyuma hocam, burada bir daldın sanki sona gittiğin gibi. Haydi dikkat. Kayboldu. Şimdi öncelikle öznesi bakımından bir inceleyelim çatısını. Şimdi kaybolan kim? O. Ha, iş yapan belli. Tamam o zaman herhangi bir çatı eki yok. L, N, Ş falan fistan. Tamamdır. Öznesine göre kesinlikle etken çatılı değil mi? Buraya kadar her şey yolunda. Peki onu kayboldu olur mu? Olmaz. Demek ki aynı zamanda geçişsiz. Yani etken çatılı ve geçişsiz çatılı. Öznesine göre etken, nesnesine göre geçişsiz. Tamamdır hocam, harika. İlk cümlemiz tamamdır. Var mı problem? Bence yok. Satır satır gideceğiz. Adeta konuyu baştan sona anlatacağız. O yüzden lütfen kaçırmayın, olur mu? Dikkat. İkinci örnekteyiz. Bakın yavaş yavaş gidelim. Sözlerini hatırlatınca ne yapacağını şaşırdı. Şimdi şaşırdı ifadesi arkadaşlar. Yüklemimiz bizim, tamam. Kim şaşırdı? O. Hocam bunlar gizli özne değil mi? Nasıl yapanı biliyoruz? Evet. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. İşi yapan nihayetinde belli. Yaptım. Kim yaptı? Ben yaptım işte, biliyorum. Yani illa cümle içerisinde geçmesi, gerçek özne olması gerekmez. Özellikle gizli öznelere ağırlık verdim ki Ahmet geldi, gelen kim? Ahmet. Bunu zaten hepiniz çok iyi anlarsınız. E doğal olarak gizli öznelerle biraz daha kafalar yansın istedik. Yani yine etken çatılı bir eylem söz konusu. Onu şaşırdı olmayacağı için, onu gelmediği için, yani nesne alamayacağı için yine geçişsiz. Devam. İki örnek aynı oldu. Bakalım üçüncüsü farklı olacak mı? En sonunda o da anlatılanları dinlemek istedi. Şimdi İsteyen kim hocam? Dinlemek isteyen o. Ha bakın gizli özne yok bu sefer, gerçek özne var. Ama işi yapan yine belli olduğu için ne yapıyoruz? Yine etken diyoruz. Tamam. Onu istedi oluyor mu? Evet. O zaman geçişli.
Yani etkense kesin geçişsizdir falan filan gibi bir algı oluşmasın diye bu örneği vermişim. Hem etken hem geçişsizdi bakın iki örnek. Bu sefer üçüncü örneğimiz yine etken, yani işi yapan belli ama nesnesine göre bakın dikkat. Geçişli değil mi? Onu istedi oluyor çünkü zaten neyi anlatılanları bakın nesne cümlenin içerisinde bariz bir şekilde yer almış zaten. Tamam, devam. Dördüncü örnekteyiz. İnsanların büyük bir çoğunluğu empati yapmaktan uzaktır. Hadi bakalım etken edilgen geçişli geçişsiz sizde. Bakalım ne diyeceksiniz? Dördüncü örnekteyiz. Etken edilgen, geçişli dönüşlü vesaire vesaire. Hemen bakalım. İnsanların büyük bir çoğunluğu empati yapmaktan uzaktır. Şimdi bismillah hocam. Yüklemimiz uzaktır. Ya senin yüklemin isim fiil değil ki. Neyin peşindesin? Neyi arıyorsun etken edilgen dönüşlü işteş diye? E biz konu anlatımında söylememiş miydik? İsim cümlelerinde çatı aranmaz diye. E neyin peşindesin hala tutup da bana böyle etken diyorsun? Etken ve geçişsiz dedim. Ben bunu biliyorum hocam. Etken ve geçişsiz dedin sen buna. Hemen gel uzaktır. Ne? İnsanların büyük çoğunluğu. Özne tamam etken dedin. Onu uzaktır olmadığı için geçişsiz dedin. Etken geçişsiz dedin hocam. Oysa isim cümlelerinde çatı aranmaz. Yani biz boş yere bu cümleyi sana bırakmadık. Değil mi? Aman dikkat hocam, düştün. Dörtte üç yaptın. Haydi hocam uyan. Tekrar baştan alıyoruz. Uzaktır dikkat. Yüklem isimse o cümlede çatı aranmaz. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, uyanıkça bir yaklaşımdı. Fena harcadım yalnız, onu söyleyeyim. Fena ağlattım, onu söyleyeyim. Devam, devam, devam. Konunun en önemli yeri gayet heyecanlı bir biçimde anlatıldı. Şimdi anlatıldı bizim yüklemimiz değil mi? Herkes gayet net buluyor bunu. Tamam. Şimdi anlatmaktan anlatılmak. Ha, benim gözüme çarpan bir L eki var değil mi? Bakın dikkat. Anlatmak, anlatılmak. Önce eke bakacağız. L, N ya da Ş değil mi? Bu eklerden biri varsa şu üçlüyü, şu ikiliyi düşünelim. Ş varsa da hadi bu üçüncüyü katalım. Tamam. L ya da N'yi gördüm. L'yi gördüm. İki şey aklıma geldi. Ya edilgen ya dönüşlü. İşi yapan belli mi ona bakalım. Konunun en önemli yeri gayet heyecanlı bir biçimde anlatıldı. Anlatan kim? Bilmiyoruz. Birileri tarafından anlamını sezdik. Doğal olarak kesinlikle öznesine göre edilgen çatılı dedik. Tamam, gayet net. Edilgen çatılı. Tamam hocam. Onu anlatıldı olmuyor. Demek ki geçişsiz aynı zamanda. Tamam. Tekrar ediyorum. Konunun en önemli yeri gayet heyecanlı bir biçimde anlatıldı diyor. Anlatmaktan anlatılmak. L eki hemen dikkatimizi çekti. Zaten edilgende yapıldı, edildi, getirildi, götürüldü hep böyle bir şey vardır. Yani bir ıldı, ildi gibi bir e, durum vardır. Zaman zaman N harfi de gelir ama özellikle L'li kullanım yoğunluktadır. Anlatmaktan anlatılmak. L'yi görünce iki şey aklıma geldi. Edilgen ya da dönüşlü. Dalıyorsun, uyan. İki şey aklıma geldi. Tamamdır. Edilgen olduğunu anladım.
Çünkü cümlenin başına birileri tarafından'ı getirebiliyorum. Tamam, birileri tarafından. Konunun en önemli yeri gayet heyecanlı bir biçimde anlatıldı. Edilgen olduğunu netleştiriyorum. Sonrasında da onu olmuyor, onu anlatıldı, geçişsiz diyorum. Devam. Şunu da yuvarlak içine alalım, bir daha doğrusu dolduralım yuvarlağı. Öğrenci sınavın kendisini sıktın, sıkıntıya sokacağını bildiği için hazırlandı diyor. Şimdi hazırlamaktan hazırlanmak. Bakın dikkatimi ek çekti. Önce eke bakın, olur mu? L ya da N eki var mı yok mu? Etkende ek aramıyoruz. Ama edilgen ve dönüşlü de hatta işteşte ve birçoğunda ek istiyoruz. Tamam, lütfen dikkat. Hazırdan hazırlanmak, hazırlamaktan hazırlanmak. N ekini gördüm. Aklıma ne gelecek? Edilgen ya da dönüşlü. İşi yapan belli mi? Hazırlanan ha öğrenci. İşi yapan belli. O zaman ne diyoruz? Dönüşlü çatılı eylem diyoruz. Tamam, bakın çok önemli ayrıntılar bunlar. Hazırlamaktan hazırlanmak. Yani konuyu baştan alsam bu kadar faydası olmaz. Şu an en baştan satır satır uygulama üzerinden gidiyoruz. Hazırlanan kim? Öğrenci. İşi yapan belli olduğu için, e bu ek de olduğu için dönüşlü diyoruz. E hocam biz işi yapan belli ise etken demiştik. Çok güzel. Bakın kayboldu, şaşırdı, istedi. İşi yapan belli ama bunlarda L ya da N eki yok arkadaşlar. Etkende çatı eki olmaz. Not almak isteyenler bunu da çok küçük not edebilirler. Hani az önce isim cümlelerinde çatı aranmazı not ettiniz ya, kazıdık kafalara. Bunu da lütfen not edin bir köşeye, olur mu? Tekrar ediyorum. Etken çatılı eylemde çatı eki aranmaz. Onda ek olmamalı. Tamam. Devam ediyoruz. Burada işi yapan belli ama ek olduğu için dönüşlü. Onu hazırlandı <laughs> olmuyor. Geçişsiz. Haydi hocam bu yuvarlakta da olsun. Güzel gidiyoruz. Sağlam gidiyoruz. Acelemiz yok. Hakkını vererek gidelim. Tamam. Peki devam edelim. Birdenbire karşılarında görünce uzun uzun dertleştiler diyor. Şimdi dertleştiler. Dertten dertleşmek. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Dertlemek diye bir kelime yok aslında ama. Buna biz ne diyeceğiz? İşteş diyeceğiz tabii ki. Bakın şöyle bir durum var. Mesela yüz yıllık bir örnek yazayım ben size. Mektuplaştı. Mektuplamaktan mektuplaştı. Selamlaştı. Şimdi mektuplamak diye bir kelime yok değil mi günlük hayatta? Mektupladım. Böyle bir şey yok. Biz mektuptan mektuplaşmak deriz aslında buna. Laşleş tarzında bir görüntüsü vardır. İşi birlikte yapan, işi yapan birliktelik ya da böyle bir karşılıklılık anlamı taşıdığı için de e ne diyoruz? Buna işteş diyorduk değil mi? Mektuplaştı, selamlaştı, tartıştı. Aynı durum burada da var. Yani dertlemek diye bir kelime olmasa da dertten dertleşmek. İşi yapan zaten belli ama karşılıklı ya da birlikte anlamı da bariz taşıyor değil mi? Dertleştiler, karşılıklı dertleştiler değil mi? Gayet net. İşi yapan belli, eylem karşılıklı yapıyor. Laşleş ekimiz de var. Çok net. İşteş çatılı bir eylemdir. Aman dikkat. Peki onu dertleştiler olmaz. Geçişsiz. Tamam. Tekrar ediyorum. İşteş çatılıda normalde laşleş eki de vardır arkadaşlar. Bazen de şey eki. Laşleş ya da şeyi çok fazla görürsünüz ama mesele birlikte ya da karşılıklı yapılıp yapılmamasıdır. Bunu lütfen unutmayınız. Doğal olarak öznesine göre işteş dedim. Nesnesine göre onu gelmediği için geçişsiz dedim. Devam. Koştu. Böyle olacağını bilmediği için diyor. Koştu. Bakın yüklem başta. Devrik cümlelere lütfen dikkat edin, olur mu? Bazen Bu üstteki gibi ya da buradaki gibi, ne bileyim yani devrik cümle gelebilir. Devrik cümlelerin sonuna böyle isim falan denk getirilebilirler. Doğal olarak konuşabilirsem inşallah getirebilirler. Yani hocam e, bizi hani çatı aranmaz muhabbetine sevk edebilirler. Tamam ya, bunun kökü isim canım, bu nasıl çatı olur bunda demeyeceksin. Bakacaksın ki yüklem başta ya da ortada kullanılmış. Tamam, dikkat devrik cümlelere. Koştu yüklem, kim koştu? O. İşi yapan belli. Etken çatılı. Hemen nasıl gittik hocam? E burada ek yok ki. Yani koşmak kelimenin kökü işte canım. L, N, Ş hiçbir ek yok. Doğal olarak ben direkt etkene atlayabilirim. Onu koştu olmayacağı için geçişsiz yapıştırdım. Haydi hocam bu yuvarlağı da şöyle bir dolduralım. Devam. Sevdiği insanların temennilerine önem verirdi. Dikkat. Sevdiği insanların temennilerine önem verirdi. Şimdi bu cümlede de şöyle bir artistlik var. Bakın her örnekte bir artistlik var. Verirdi değil. Önem verirdi. Değil mi? Bakın dikkat, bu çok önemli değil mi aslında? Hocam nasıl önemli? Şimdi isterseniz hemen nesne noktasında inceleyelim. Onu verirdi olurdu ama onu önem verirdi olmaz. Yani sen bu cümlenin yüklemini verirdi diye alsaydın geçişli diyecektin. Ama önem vermek kalıp bir ifadedir değil mi? Ver, verirdi. Neyi? Önemi. Ha, böyle bir cümle olabilir mi? Önem vermek bir kalıp bir ifadedir. Kalıplaşmış, deyimleşmiş. Doğal olarak önem verirdi diye almak zorundasınız. Yani hocam onu önem verirdi. Olmaz. Geçişsiz, bakın nasıl alacağınıza göre geçişli geçişsiz nesnesine göre olay değişiyor. Lütfen dikkat. Peki kim önem verirdi? O. Herhangi bir iş yapan belli ama herhangi bir çatı eki var mı? Yok. E doğal olarak öznesine göre etken, nesnesine göre geçişsiz diyeceğiz. Çok iyiydi bu. Bence şu ana kadarki en iyi örneklerden bir tanesi. Çünkü yüklem bulmak burada bütün iş. Vallahi bütün iş. Yani bütün iş burada bu. Yanlış yüklem bulduğun zaman özne, nesne, mesne hepsi karışıyor. Devam. Tüm olanlara karşı gücünü topladı ve meydan okudu. Burada iki tane cümle kullanmışım arkadaşlar. Bazen böyle de gelebilir ama sanmıyorum. Yani sınavda kullanacaklarını. İki cümleyi de ayrı ayrı incelemek lazım. Şöyle yapalım. Gücünü topladığı yok edelim. V'yi de yok edelim. Tüm olanlara karşı deleyelim. Tüm olanlara meydan okudu. Tamam, bu olsun. Yoksa ikisini ayrı ayrı inceleyecektik arkadaşlar. Hem buna bakacaktık nesne özne, hem buna bakacaktık nesne özne. Hiç kafanız yanmasın. Yani bakılabilir. Doğru olan o tabii ki ama hiç karıştırmayalım. Tek cümle üzerinden gidelim. Tüm olanlara meydan okudu. Şimdi meydan okudu kim? O. İşi yapan belli. Etken. Herhangi bir L, N ya da Ş, yani çatı iki de yok. Etken çatı netleşti. Onu meydan okudu. Olmaz, geçişsiz. Bakın çok önemli değil mi? Okudu diye alsaydık onu okudu. Geçişli diyecektik değil mi? Oysa meydan okumak bir deyimdir. Bir kalıp sözdür. Bakın her ikisinde de aynı şeye dikkat çekmişiz ki çok önemlidir. Onu meydan okudu olmuyor, geçişsiz. Bakın nereden alacağınız çok önemli. Doğru almanız tabii ki çok önemli. Aman dikkat, yüklemler tamlama olabilirler, deyim olabilirler. Uyuma. Haydi hocam geçtim.
Bunun arkasında ne var Allah'ını seversen? Ha, boş sayfa, tamam. Aşağıdaki eylemlerin basit mi? Şimdi çatı tamamdır hocam. Çatı da tamamız. Basit mi yoksa birleşik zamanlı mı olduklarını söyleyiniz diyor. Şimdi basit zamanlı mı, birleşik zamanlı mı onları inceleyeceğiz. Yani hocam yani iki eylemin gelip gelmemesi durumuna da bakacağız aslında. Kip açısından inceleyeceğiz. Şimdi kaçmıştı ifadesine bakalım arkadaşlar. Kaçmak kelimenin kökü. Arkaya bir yaslan. Her şeyi beş dakika unut hocam. Bir beş dakika fazla değil. Çok zamanlı almayacağım. Seri gideceğim. Şimdi mışmış, kaçmış idi aslında değil mi? Yani bir ek eylem gelmiş ama fark etmez. Şimdi iki tane kip eki görüyorsunuz arkadaşlar. Kaçmış idi. Geçmiş zamanın hikayesi diye bunu aslında açıklıyoruz. Şimdi kaçmak fiiline iki tane kip eki geldiği için buna birleşik zamanlı diyoruz değil mi? Gayet net. Zamanını okurken de geçmiş zaman hikayesi diyoruz. Tamam. Görüştü. Görmekten görüşmek, görüşmekten görüştü. Bir tane kip eki olduğu için buna da basit zamanlı diyoruz. İki kip varsa birleşik zaman, tek kip varsa basit zaman. Okunması da önemli tabii. Neyin neyi? Yani gelecek zamanın bilmem nesi falan. Bunlar da önemli. Şimdi onları da okuyarak gideceğiz. Gitmiş. Bakın bir tane kip eki var. Basit zaman. Eyvallah. Bakıldı. Bakmaktan bakılmak, bakılmaktan bakıldı. Yapım eki alıp almaması önemli değil bizim için. Kaç tane kip eki almış? Bir tane. Hocam kip eki derken işte zaman eki canım. Zaman eki. Haber kipleri, dilek kipleri. Hepsinde zaman anlamı vardır. Bunu lütfen unutmayın. Haber kiplerini zaten biliyoruz. Şimdiki, gelecek, geçmiş, geliş falan. Dilek kiplerini de biliyoruz. Hatırlayacaksınız, gişe diye onu söylemiştik. Gereklilik, istek, şart, emir. Bunlarda da zaman anlamı vardır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Eğer olmasaydı bakın burada sasiyelerim başka var mı burada? Bakın burada sasiyeleri birleşik zamana dahil edemezdik. Yani dilek kiplerinde de zaman anlamı bariz bir şekilde vardır. Genelde geniş zamandır. Bunu da unutmayın. Eğer olmasaydı, tekrar ediyorum, dilek kiplerinde zaman anlamı yok dersek eğer birleşik zamanı inkar etmiş oluruz. Mesela hemen şu örneği verelim, onu ispatlayalım. Geldiyse. Şimdi biz buna ne diyoruz? Birleşik zamanlı. Neden? İşte geçmiş zamanın şartı. E sen buna birleşik zaman dedin. Yani iki tane kip eki var, zaman anlamı var dedin. E o zaman gişeyi, yani gereklilik, istek, şart, emir. Dilek kiplerini ya da tasarlama kipi de diyorlar burada. Onları ne yaptın? Zaman eklerine dahil etmiş oldun. Tamam. Doğal olarak dilek kiplerinde de zaman anlamı yüzde yüz vardır. Her zaman vardır, unutma. Peki soruyordu eylemine bakalım. Hadi yavaş yavaş buna da gidelim. Soruyordu, sormaktan soruyor. Yor ve dı di. İki tane kip eki var arkadaşlar. O zaman birleşik zamanlı. Gayet güzel. Şimdiki zamanın hikayesi. Sonu dı di ile bitiyorsa hikayesi, mışmış ile bitiyorsa rivayeti, sase ile bitiyorsa şartı diyoruz. Bir önceki zamanı okuyarak bunları söylüyoruz. Aman dikkat. Şimdiki zamanın hikayesi, şimdiki zamanın rivayeti, şimdiki zamanın şartı gibi. Tamam. Şu sayfa bir yamulmasın Allah aşkına.
Bu arada böyle kalkar kalkmaz oturdum videonun başına, o yüzden <clears throat> sesim biraz kalın gelebilir. Evet, bildirecekmiş diyor. Aman dikkat. Bilmekten bildirmek, neyse geçtim onu. Acak ecek var, mışmış var. İki tane zaman eki, iki tane kip eki var. Birleşik zaman. Tamam, çok net. Buraya kadar sıkıntı yok. Şimdi gelecek zamanın rivayeti. Dikkat, gelecek zamanın rivayeti. Geldiyse geçmiş zamanın şartı demiştim buna. Gördü, bir tane kip eki var. Basit zamanlı. Buldu, bir tane kip eki var. Basit zamanlı. Yakalayacaktı. Bakın dikkat. Acak ecek var ve tıti var. Hikayesi diyeceğiz belli ki. Tamam. Birinci, ikinci kipimiz tamamdır. Birleşik zaman ne diyeceğiz? Gelecek zamanın hikayesi. Net bunlar. Seviyordu. Şimdiki zamanın hikayesi birleşik zaman. Diyormuş. Şimdiki zamanın rivayeti. İki tane kip eki var. Birleşik zaman bunların hepsi, uyuma. Birleşik zaman. Gülseymiş. Şart kipi var, rivayet var. Şart kipinin rivayeti diyeceğiz değil mi? Aman dikkat, ya da şartın rivayeti, ikisi de olur. Korumuştu. Hocam şimdi korumak tamamdır fiilimiz. Mışmış ve tıti iki tane kip eki var. Birleşik zaman, mışmış geçmiş zaman, dıdi hikaye geçmiş zamanın hikayesi. Bu arada bir bakalım isim falan incelemiş olmayalım değil mi? Arada isim falan kaynamasın. Kendi tuzağımıza düşmeyelim. Harika, yapmamışız öyle bir artistlik. Peki. Bir tane kip eki varsa basit zamanlı, iki tane kip eki varsa birleşik zamanlı diyoruz. Daha da önemlisi, gelin çok önemli bir bilgiyle son verelim videomuza. Basit zamanlı yerine basit çekimli diyebilirler. Aynı şeydir, hiç farkı yoktur. Birleşik zamanlı eşittir birleşik çekimli arkadaşlar. Tamam, bu ayrıntıyı lütfen unutmayınız. Zaman ve çekim ifadeleri aynı anlamda kullanılıyor kip sorusu gelirse. Süper. Bugün çatıyı her şeyle konuştuk. Eksiksiz arkadaşlar bütün başlıklarıyla. Kipi konuştuk eksiksiz bütün başlıklarıyla. Tamam. O anlamda içiniz rahat olsun. Ne kaldı hocam? Eylem de bittiğine göre artık ögelere geçebiliriz. Bundan sonraki videomuz inşallah cümlenin ögeleriyle ilgili olacak. Sıkı takibi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.